Faizden girenler, faizden girenleri anlat.
İnsan
İnsanların yüzde kaçına girdiniz faizden?
faizden girenler, faizden girenler insanların yüzde seksenini, belki yüzde seksen beşini biz girdik faizden girdik. Ama onlar hissetmezler. Biz onlara yaptığımız tek şey faiz yemekte devam etmeleridir. Ve biz
Bir kredi kartı kullansa bile, bir faize bankaya destek olsa bile gidiyorsunuz değil mi?
faiz, faiz, çünkü faiz, Tanrı faizi haram ederken faiz alanı vereni, aracılık edeni, teşvik edeni, şehadet edeni, kefil olanı, hepsini birden lanetledi.
Evet. Tövbe etmediği sürece
Tövbe çok zor. Onların tövbeyle kurtulmaları zor. Boşuna bizi yorup yorma.
faizin tövbesi nedir?
Söylemem.
O zaman yat buyur. Faizin tövbesi nedir? Kısası nedir?
Söylemem.
O zaman öldüreceğim. Yat. Yat.
Faizin kısası yediğin kadarını tasadduk etmektir. Ne kadar faiz yediysen tasadduk edeceksin.
Evet.
Fakirlere dağıtacaksın.
Yediğin faiz kadarını tasadduk edersen faizin kısası olur.
Budur. Kısas yerine geçer.
Faiz vermenin kısası, ne kadar faiz verdiysen o kadar tasadduk edeceksin.
O kadar tasadduk edeceksin.
Yediğin kadar.
Ve faiz verenin kısasını da faiz verdiğin insanların faizlerini affedeceksin.
Faiz verdiğin insanların
Faizlerini, ana paranın faizini hak sahiplerine helal edeceksin. Almış olduğun o güne kadar almış olduğun faizleri de tek tek tespit edip hak sahiplerine vereceksin. Hak sahiplerinden ölmüş olanlar varsa evlatlarını bulacaksın ve onlara vereceksin.
Sen bir bankasın veya tefecisin, faiz yediysen defterini açacaksın. Faiz yediğin insanların ne kadar faiz yediysen hepsini hesaplayacak ve o insanlara vereceksin.
Peki e, Ahmet ya da Mehmet bankadan faizle para aldı. Bankaya diyelim ki bir milyar faiz, faiz verdi. O verdiği bir milyar faizi hesaplayıp fakir fukaraya sadaka olarak verirse bir günahının kefareti olur mu?
Ve ardından tövbe edecek.
Ve tövbe edecek.
Ve asla bir daha faiz yuvalarının yanından yaklaşmayacak. Kredi kartı kullanmayacak. Kredi kartı kullanmayacak. Kredi kartı faiz yuvalarını beslemektir.
Beslediğin sürece o günaha iştirak ediyorsun.
Ortak olursun, iştirak edersin. Kredi kartı faizi teşvik etmek ve faizi beslemektir. Her kredi kartı insanların cehenneme girmesi için ve bizim onların üzerindeki sultamız içindir.
Cehenneme giriş kartı.
Evet, bir, bir nebze öyle diyebiliriz. Faizin kısası kullandığın ve yediğin kadarını ihtiyaç sahiplerine vereceksin. Çünkü onlar niçindir biliyor musun?
Evet.
Yediğin faiz ve verdiğin faiz kullardan toplanan haksız kazançtır. Söyleme.
Red.
Söyleme. Hükümeti söyleme.
Sat.
Satma bizi.
Sat ifrit.
Satma şeytanları.
Sat ifrit. Sen güçlü bir ifritsin. Sen ölürken şeytan sana yardım ediyor mu ifrit?
Evet.
Ediyor mu? Etmiyor.
Şeytan.
Şeytan yardım ediyor mu sana?
Beni bıraktılar, yalnız bıraktılar beni.
Evet. Beni engelleyebilirlerdi. Bak engellemediler.
Beni yalnız bıraktılar. Ben de.
Ki
Faiz yediğin her kuruş toplumdan kazanılan haksız bir paradır. Ve faiz, faiz sadece bizim dostlarımıza hizmettir. Dikkat edersen faiz yiyenlerin hepsi Allah düşmanları. Museviler. Ben Musevileri çok severim.
Yahudiler, Museviler.
Amacımıza hizmet ederler. Ben Mesih'i, Mesih'i her sabah görürdüm. Süleyman Mabedi'nde onu her sabah görürdüm.
Ebedi yaşayacağımı zannederdim.
Sonsuza kadar yaşayacağını zannediyordun. Biraz önce kardeşinin ölümüne şahit oluncaya kadar.
Bu beni yıktı.
Değil mi?
Kardeşim öldü.
Öyle değil mi İfrit? Kaç tane insanın cehenneme gitmesine sebep oldun İfrit?
Yüzlerce.
Yüzlerce. Ne kazandın? Ne kazandın?
Ben şeytanın deniz üzerine kurmuş olduğu tahtına birkaç kez oturmayı kazandım. İblis bana, İblis bana tahtını oturtturdu. Ve sen dedi benim şerefim namusumsun. Ben onu kazandım. Ve bana dedi ki sen kendi başına buyruksun. Senin ipini boynuna attım dedi. Dilediğini yapmakta özgürsün dedi artık. Ben şeytan iblislerini her gece toplar. Bugün benim için ne yaptınız diye sorar.
Evet. Sonra?
Bir tanesi der ki ben salih bir insana faiz yedirdim. Seni der tebrik ederim.
Sonra?
Bir tanesi der ki ben salih bir insanı salih bir insana zina ettirdim. İblis der ki tebrik ederim, sen çok büyük bir iş yaptın. Böylece iblisler şeytana hesap verirler.
Üçüncüsü?
Sonra bir tanesi der ki ben salih bir kulu imansız gönderdim. İblis de altından kalkar. Buyur der, bu gece burada sen oturacaksın.
Ona.
Ona öyle der. Buyur der, bu gece burada sen oturacaksın.
İmansız gönderdim deyince.
Evet.
Dördüncüsü?
En büyüğü bu.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde olanlar da, yerde olanlar da mutlak egemen, çok kutsal, çok güçlü, çok bilge olan Allah'ı tesbih ederler. Ümmilere içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran, onlara kitabı ve bilgeliği öğreten bir elçi gönderen O'dur. Oysa onlar daha önce apaçık bir sapıklık içinde bulunuyorlardı. Allah elçisini içlerinden henüz kendilerine katılmamış olan başkalarına da göndermiştir. O gerçekten çok güçlü, çok bilge olandır. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği lütfudur. Allah gerçekten büyük lütuf sahibidir.
Tevrat'ı uygulamakla yükümlü oldukları halde, yükümlülüklerini yerine getirmeyenlerin durumu, ciltlerce kitap taşıyan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlamış olan toplumun durumu ne kötüdür. Çünkü Allah, zalimler topluluğunu doğru yola ulaştırmaz. De ki, ey Yahudiler! Eğer siz diğer insanların dışında sadece kendinizin Allah'ın dostları olduğunuzu iddia ediyorsanız ve bu iddianızda da samimiyseniz, ölümü dilesenize. Ama onlar daha önce yaptıklarından dolayı ölümü asla dileyemezler. Allah gerçekten zalimleri çok iyi bilendir. De ki, sizin kendisinden kaçtığınız ölüm sizi mutlaka bulacaktır. Sonunda gayb alemini de, görünen alemi de bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size yaptıklarınızı haber verecektir. Ey inananlar! Cuma günü namaza çağrıldığınızda alışverişi bırakarak Allah'ı anmaya koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılındığında da yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan isteyin. Kurtuluşa ermeniz için de Allah'ı çokça anın. Onlar bir ticaret veya bir eğlence gördüklerinde seni ayakta bırakarak hemen oraya doğru koşuyorlar. De ki, Allah'ın yanında bulunan eğlenceden de ticaretten de daha hayırlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yer o şiddetli sarsıntıyla sarsıldığında, yer ağırlıklarını çıkarıp dışarı attığında ve insan buna ne oluyor diye sorduğunda, işte o gün yer haberlerini anlatacaktır. Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. O gün insanlar yaptıklarının kendilerine gösterilmesi için kabirlerinden bölük bölük çıkacaklardır. Artık kim zerre ağırlığınca bir iyilik yapmışsa onun karşılığını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük yapmışsa onun karşılığını görecektir.
Ya bir git şuradan. Ya oyalayıp duruyorum ben onu sen. Çıksana şuradan ya. Ya senin
He. He.
Gireceğim ben.
Cehenneme gir de sonrasını düşünürsün.
Kendine gireceğim ben.
Anaya babaya o bir daha el kaldırmaz, bir daha girme şansın yok. Dikkatli olun. Çok mu canın yanıyor?
Evet. Hem de nasıl?
Ölüyor mu lan?
Evet.
He?
Evet ya ben oyalıyordum onu.
Yüzde yüz. Kaç yaşındasın lan?
Bilmiyorum.
Kaç yaşındasın oğlum?
Bilmiyorum.
Kaç yaşındasın?
Ben onu oyalıyordum.
Kaç yaşındasın lan?
Ya git.
Kaç yaşındasın? Kaç?
Bilmiyorum.
He? Hafızanı mı kaybettin?
seksen.
Hafızanı mı kaybettin?
seksen. Ben seksen yedi yıl git şuradan be.
seksen mi? Her canına bir tane.
Evet. Lan!
Tamam.
Şimdi ne oluyor?
He. Ne var benim?
Gebertirim.
Ne var benim?
Gebertirim ulan seni.
Gebert hadi bakayım. Boğ bakayım nasıl boğacaksın?
Yapamıyorum ki. Bir yapsam böyle boğacağım gebermiş.
Boğsana lan. Boğsana lan.
Ne olacak senin?
Boğulsana oğlum. Boğulsana. Boğulsana hadi vur.
Ulan bir kere açacağım.
Bir kere vurursan bırakacağım. Bir kere vur bırakacağım hadi.
Bırakacağım, elim gitmiyor ki daha fazla. Gitmiyor daha fazla.
Bir kere, bir kere, bir kere vur.
Gitmiyor daha fazla.
Bir kere vur bırakacağım hadi. Vur bir kere.
Gitmiyor.
Vur bir kere bırakacağım hadi.
Gitmiyor ya.
Adam gibi ölmeye bak.
Ölmeyeceğim diye sana, sana anlamıyorsun ya.
Ha.
Allah Allah.
Ya Gaffar.
On dört.
Yat. Yat.
Sen var ya, başımın belası mısın ya? He?
He.
Ya sen nereden çıktın?
He. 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 Ya son nefeste Allah demek de var değil mi? He? İblis. Son nefeste Allah demek de var değil mi işin içinde? He? He. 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 He.
Yirmi üç.
Yat. Yat.
İnemiyorum ki kalbine.
Kırk dört.
Kalbine inemiyorum, Allah sevgisi var. İnemiyorum.
İnsan kriz geçireceksin değil mi?
İnemiyorum.
Kırk dört.
İnemiyorum.
Yat.